İşlemsel yükselteçler modülü 6. uygulama. 741 op-amp entegreli gerilim karşılaştırıcı ve NTC termistörlü ısıya duyarlı devre uygulaması. Devre için gerekli malzemeler seçildi. Malzemelerin sağlamlık kontrolünü yapalım. Önce NTC'nin sağlamlık kontrolünü yapalım. Bunun için ohmmetreyi 20K direnç kademesini aldık. Soğukta direncini ölçüyoruz. HV'ye temas ettirdiğimizde evet, direnç değerinde azalmayı görüyoruz. Tamam. 3K 3'lük direncin sağlam testini yapıyoruz. Evet. 15K'lık direnç aynı kademede test edebiliriz. Diğer 15K'lık direnci test ettik. 22K'lık direnç için kademeyi büyütüyoruz. Evet. Diyodun sağlam testi için diyot test kademesini alıyoruz ohmmetreyi. Çift yönlü ölçüyoruz. Bir yönde bir, diğer yönde değer görüyoruz. Transistörün sağlam testi için aynı kademeyi kullanıyoruz. Kolektör emitter arası iki yönlü ölçümde de 1 gösterdi. Base kolektör arası bir yönde değer, diğer yönde 1 gösterdi. Base emitter arası bir yönde değer, diğer yönde 1 gösterdi. Transistörün sağlam testini de tamamladık. Şimdi rölenin ve lambanın sağlam kontrolünü yapacağız. Bunun için güç kaynağının uçlarını board üzerine taşıyalım. Artı 12 volt ucunu üstteki kırmızı hatta, GND yani eksi hattımızı alttaki mavi hatta bağladım. Rölenin bobin uçlarını bu iki hatta bağlıyorum. Kontak uçlarını board üzerinde kullanılmayan iki tane noktaya takıyorum. 220 fişiyle lambanın serilenmesiyle oluşturulan devreden çıkarılan iki ucu board üzerinde kontak üzerine kontak uçlarıyla birleştiriyorum. Evet, devreye hem 220 volt vereceğim, 220 volt lambayı çalıştırmak için, hem de 12 volt röle bobin uçlarını uygulayacağım. Evet. Röle bobin enerjilerini uyguladık. Kontak kapandı, lamba yandı. Evet. Röle bobin enerjisini kestiğimiz zaman lamba söner. Evet. Lambayı çıkaralım devremizden. Enerjiyi kestik. Evet. Devrede sadece entegre ve transistörü bırakarak diğer elemanların hepsini devreden çıkarıyoruz.
Evet, transistörümüzü biraz yanaştıralım entegremize. Güç kaynağından gelen eksi 12 voltu direkt entegrenin 4 nolu bacağına bağlıyorum. Evet, devrenin kurulumuna NTC'den başlıyoruz. NTC'nin bir ayağını üstteki kırmızı hatta, diğer ayağını altta board üzerinde kullanılmayan boş bir noktaya takıyorum. NTC'nin boş kalan ayağı R1 direncinin bir ayağıyla birleştikten sonra R1 direncinin diğer ayağını alttaki mavi hatta bağlıyorum. NTC ile R1'in eklendiği, birleştiği noktadan entegrenin 2 nolu bacağına kabloyla bağlantı yapıyorum. Evet. Böylece birinci sütunun bağlantısı tamamlandı. İkinci sütuna R2 direnciyle başlıyoruz. R2 direncinin bir ayağını üstteki kırmızı hatta, diğer ayağını board üzerinde kullanılmayan bir noktaya taktık. R3 direncinin bir ayağı R2'nin bir ayağıyla birleşti. R2'nin R3'ün diğer ayağında alttaki mavi hattımıza bağlıyoruz. R2 ve R3'ün birleşme noktasından bir kabloyla entegrenin 3 nolu bacağına bağlantı yapıyoruz. Entegrenin 7 nolu bacağını üstteki kırmızı hatta bir kabloyla bağlıyorum. Entegrenin 6 nolu bacağına R4 direncinin bir ayağını takıyorum. R4 direncinin diğer ucunda transistörün base ucuna bağlıyorum. Transistörün emiter ucunu bir kabloyla üstteki kırmızı hattımızla birleştiriyorum. Rölenin bağlantısını yapalım. Rölenin bir ucunu transistörün kolektörüne, diğer ucunu alttaki mavi hattımıza bağlıyoruz. Aynı nokta arasına diyodu bağlayacağım. Diyodun katot ucu transistörün kolektörüne, anot ucu da alttaki mavi hatta, yani eksi hattımıza bağlandı. Son olarak Rölenin kontak uçlarını board üzerinde kullanılmayan herhangi iki noktaya ayrı ayrı takıyorum. Bu uçların üzerine 220 lamba ve fişten oluşturulan devredeki uçları bağlantı yapıyoruz. Evet, şimdi devremize enerji verelim. Hem 220 volt lamba için enerji hem de 12 volt devresi için enerji verdik. Şu anda ortam soğuk olduğu için devre röle enerjilenmediği için kontak açık kaldı, lamba yanmadı. NTC ısıtıyorum. NTC ısındığı zaman üzerinde, evet, gördüğünüz gibi hemen ısıyı algıladı NTC'miz. Tekrar yapıyorum o işlemi. Evet. Evet, ısıya duyarlı olarak devrenin çalışmasını gördük. Şimdi ölçümleri yapacağım. Yalnız ölçümler esnasında 220 volt risk oluşturduğu için 220 voltluk lambayı çıkarıyorum. Bunun yerine 12 volt lamba kullanarak devredeki ölçümleri yapacağım. Evet, bunun için 12 voltluk lambaya göre devrenin montajını değiştiriyorum. Kontak uçlarından birisini artı 12'ye taktık. Üstteki kırmızı hattı. Alttaki boş kalan kontak ucunu lambanın bir ucuyla birleştirdim. Lambanın diğer ucunda GND hattına, yani alttaki mavi hatta takıyoruz. Şimdi devrede ölçümleri yapacağız. Bunun için avometreyi 20 volt DC kademesine aldık. Devreye enerji verdik. Önce 2 nolu uçuyla GND arasındaki gerilimi ölçelim. 4.73 volt ortam soğukken. 3 nolu uç ile GND arasındaki gerilimi ölçüyoruz. 5.94 volt. 6 nolu uç ile GND arasındaki gerilimi ölçüyoruz. 11.32 volt. Transistörün base emitter gerilimini ölçüyorum. 0.08 volt. Transistörün kolektör emitter gerilimini ölçüyorum. 11.98 volt. Röle bobin gerilimi 0 volt.
Ortamı ısıtalım. Yani NTC'mizi ısıtalım. Evet, hızlı bir şekilde ölçümleri yapacağım. Önce 2 nolu uç gerilimi 8.85 volt. Tutabiliriz. 2 nolu uç gerilim değişmemesi gerekiyor. 5.94. Sabit çünkü oradaki gerilim. 6 nolu uç gerilimi eksi 9.78. Transistörün base emitter gerilimi 0.72 volt. Kolektör emitter gerilimi 0.05 volt. Ve son olarak röle bobin gerilimi 11.90 volt. Volt olarak ölçülür. Ölçümleri tamamladık. Şimdi ölçtüğümüz değerleri yorumlayalım. Ortam soğuk iken entegrenin 2 nolu bacağına 3 nolu bacağından daha az bir gerilim gelmekte. Bu nedenle 3 nolu bacak evirmeyen uç aktif duruma geçti. 6 nolu çıkışta artı 11.32 volt gerilim oluştuğu için bu gerilim PNP transistörün base polarlamasını sağlayamadı. Bu nedenle kolektör emitter arasında besleme gerilimi oluştu. Röle bobini enerjilenmek için kontak açık kaldı, lamba yanmadı. NTC ısındığında ise 2 nolu eviren girişe gelen gerilim 3 nolu evirmeyen girişe göre daha yüksek duruma geçti. Bu durumda eviren uç aktif olduğu için çıkışta 6 nolu çıkışta eksi 9.78 volt geldi. Bu gerilim PNP transistörün base emitter gerilimini sağladı. 0.72 volt olduğu için ve transistör kolektör emitter arasında gerilim tutmadı. Yaklaşık 0.05 volt. Bu durumda röle bobini enerjilendi 11.90 volt. Kontak kapandı, lamba yandı.